Sen bu arada Nisa Almaz'da şey evlenmiş. Benim var yani Twerk'ün mü- editörü mü nedir? Tam hatırlamıyorum. Ne? Hayırdır? Bizim ananı ağzına tüküreyim. Kanka dikkatli olun, saklanın. Ben sizi buradan gelirse vururum büyük ihtimalle onu. Aa, çok kötü ya. Çok kötü alandayız ya. Ya sakın ve sakın çıkmayın kanka. Pusun, onlar pusuyor, biz de pusalım. Bekleyelim. Aa,
Enemies ahead!
burası daha iyidir. Aa, abi onlar nerede ki ya? Ee, abi aşağısı bizim şu an. Dikkatli olun, sakın göstermeyin kanka.
Enemies ahead!
Ah. Birileri geliyor falan.
Enemies ahead!
Güzel güzel güzel. Yani M K ile sıkan salak mıymış? Ee, onu
Enemies ahead!
aldık lan seni. Sen daha töhe hiç bilmiyorsun. Töh töh. Türkiye özel harekat. Hadi bakayım. Ee, kanka alana girelim istiyorsanız ya. Böyle arkadan falan dolaşacak ama göstermeyelim bak.
Enemies ahead!
Ananı satayım. Uy o ne ya? Oy.
Bak bu arkalayacak gibi geliyor. Kanka çıkar mı istiyorsan ya kendini? Buradayım. Kurtarabilir misin? Yanları çok iyi moruk ya. Abi oldukları yer çok iyi ya. Bir de üç kişilermiş. Alana gidelim. Ee, olmazsa alanda vurabiliriz ya bence. Benim tahminim. Çocuk bayağı iyi oynadı. Ee, olmazsa en kötü alanda vuracağız. Ya da yandık sıçtık. Abi.